Merhaba arkadaşlar, Gamersturk'ün yepyeni bir videosuyla da karşınızdayım. Bugün sizler birlikte Slendrina oynayacağız ama çok farklı bir Slendrina oynayacağız. Hatırlarsınız 2-3 yıl önce bir iki boyutlu Slendrina oynamıştık. Bildiğiniz iki grafikli, yani iki boyutlu grafiklerle oyunu oynamaya çalışmıştık. Şimdi bir mod yapımcısı arkadaşlar oyunu 3 boyutlu haline getirmiş. Bugün sizlerle birlikte Slendrina 2D'yi 3 boyutlu olarak oynayacağız. Bakalım neler olacak, o zaman hazırsak let's go. Sevgili dostlar, şu anda oyunumuzun içerisine girdik. Slendrina 2 boyutlu yazıyor gördüğünüz üzere ama oyunumuz 3 boyutlu. Bakalım nasıl yapmışlar merak ediyoruz efendim. Oyunun indirme linkini de açıklamaya bırakacağım. Hem mobilden hem de bilgisayardan oyunu oynayabiliyorsunuz. Play tuşuna basalım. Başlayalım şimdi. Easy, medium, hard, expert. Expert diye yeni zorluk gelmiş. Hadi medium'da oynayalım. Ne olabilir ki yani? Bu arada iki boyutlu oyunu hatırlamıyorum ya. Bayağı bir uzun süre oldu oynamayalı. Ve şu anda arkadaşlar gerçekten ben farklı bir Slendrina oyunu görüyor gibiyim. Merhaba, benim adım Alexander. Bir akşam yürüyüşe çıktığımda başıma gelenleri anlatmam gerek. Birdenbire gökyüzünden yağmur yağmaya başladı ve bir sığınak bulmak için koşmaya başladım. Karşımda daha önce hiç görmediğim eski terk edilmiş bir ev belirdi. Daha yakından bakmaya karar verdim ve sonrasını anlatıyor. Anahtar 0. Dışarıdayız. Küçük bir kulübeye benziyor. Uf! Aman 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 aman. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Ben içeri gireyim. Door kapalı. Ya oğlum yürü git lan. Aha, anahtar. Aç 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 aç. Tamam, içerideyiz. Evet. Şu anda iki boyutlu Slendrina oyununun 3 boyutlu <laughs> halindeyiz. Hoş geldiniz tekrardan. Yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Ne kadar çok beğeni gelirse biliyorsunuz kanalımızın gelişmesinde o kadar katkı vermiş oluyorsunuz. Aşağıdan bir like tuşuna basarak beni çok mutlu edersiniz sevgili dostlar. Bu da bir sen Slendrina... Ya hocam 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 hocam. Adam öldü mü canım? Çok hızlı öldürdü ya. Çok iyi kilitliyor bu arada. Neyse, şimdi amaç ne? Anahtar. Enekter toplayacağız. Ama burada bir tane sayfa var. Buraların arkasına da bakabiliyoruz. Mükemmel. Şimdi. Oyun iki boy... La bu oyunda kedi ne alaka lan? Ana, kedi çıktı oyunda. Selam. Ya işte bu oyunlarda genelde böyle sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Yani sağa sola çeviremeden ölüyorum ya. Aa, aynı yerden mi başladım lan? Nice, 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 nice. Eğer son hakkımda da ölürsem oyunu easy alacağım. Başka çarem yok. Buraların altına kadar bakacağız. Anahtarımızı kullandık. Bak gene çıktı, bak gene çıktı. Son anda şey yaptım. Bu ne?
Oo, gizli kapı severiz. Ne var burada abi? Bir şifre kodu daha bulduk. Bak gene Slendrina çıkar gibi yaptı. Öbür taraftan kilitlenmiş kapı. Geç. Şu an iki haneli şifreyi bulduk. 4'e 5. Lan burada bir şey yok. Bak gene Slendrina fake attı. Hocam sakin ol. Allah o neydi lan? Kapıyı açın, kapıyı açın. Anahtar lazım. Öldük. Ölmedik. Öldük. Easy. Evet, iskeletin bulunduğu yere düştük bu arada. İki boyutlu Slendrina'da vardı o. Onu hatırlıyorum. Hiç uğraşmayalım. Ben bu oyunun ekspertini bile düşünemiyorum açıkçası. Yani oyunun eksperti nasıldır? Çok fenadır herhalde ya. Okey. Tamam, yağmurdan kurtulmak için bir yere sığınıyorsun. O da Slendrina'nın evi. Bak sen şu işe yani. Tamam, aldık. Anahtarımızı kullandık. İçerideyiz abi. Şimdi birazcık daha sensitive yükselt. Burada anahtar bulduk. Buraya aç. Şimdi benim amacım galiba şifre kodları bulmak. Yani geçen bölümde burada çıkmıştı. Bak şimdi farklı. Demek ki eşyalar farklı yerlerde çıkıyor. Ama oğlum bir şey diyeceğim. Çok kilitleniyor. Ben bunu kabul etmiyorum. İnanılmaz şekilde kilitleniyor. Sağ sol yapamıyorum. Kurtulamıyorum yani Slendrina'dan. Merhaba kedicik. Selamun aleyküm kedicik. Bunun kurtulmanın bir yolu yok mu ya? Sürekli böyle. O zaman sensitive fullleyeyim abi. Ne olur ne olmaz. Şöyle sürekli yap yap bak çıkacak şimdi. Kesinlikle çıkacak. Her an çıkabilir. Aha bir şifre kodu daha bulduk. 3 hane bulduk. Bak çıktı. Fake attı gene Slendrina. Çıkma. Çıkma bak yine. Bak fake attım bak. Son sahnede böyle mouse'u fullüyorum. Şimdi şurada tuzak var abi. Aman aman. Ya biz bu tuzağı nasıl geçeceğiz? Buradan nasıl atlama yok, zıplama yok oyunda. Hapı yuttuk. Ya ben oraya düşmek zorunda mıyım? Ya hocam beni bir salar mısın? Teşekkürler. Oraya düşeceğiz o zaman. Ben düştüğümde öldüm. Aa, Slendrina çıktığı için. Merhaba. Aa, oğlum bu evin yanındaki Hammer değil mi lan? Vallahi ona benziyor. Merhaba iskelet kardeş. Teşekkür ediyoruz Hammer için. Hammer adamdır arkadaşlar. Hashtag Hammer adamdır. Teşekkürler. The door is broken. Why? Aha. Ya Slendrina. Evet, müteahhitliğe büründük. Şu anda o delikten içeri girdik. Şimdi Bodrum'dayız. Bu ne lan?
Bu ne oğlum? Granny 2 yana sanayisi mi? Allah Allah. Peluş oyuncak gördük. Orada şey var. Ne oldu lan? Elektrik. I see mom. Ne? Ne yazdı orada? Tam olarak göremedim. Neyse, anahtarı al abi. Bir adet anahtarım var. Burada bir kablo gidiyor. Bu kablo nereye gidiyor acaba? Oğlum, adamlar resmen farklı bir oyun yaratmış ya. Hiçbir şey bilmiyorum şu an. Burada asansör var. Bunu aldım. Aa. Tamam, buraya bağlandık. Nice. Elektrik yokmuş. Elektriği getireceğiz. Tamam, anlaşıldı. Şimdi iki tane bak Slendrina. İki tane anahtarımız var. Bunları kullanalım. Öncelikle kilitli kapılardan bir tanesi şuydu. Kullandık. Gizli kapı. O neydi? O neydi? Ne gördük biz? Neyse, boş ver. Son şifreyi de bulduk. 24 75 aç. Fuse çıktı. Fuse'u nereye takacağız? Fuse. Zaten ben buradan tekrar aşağı mı atlasam? Ha, atlayamazmışım. O zaman geldiğim yerden tekrar geri döneceğiz. Orada çıkan şeyi göremedim he. Ne çıktı orada? Görenler yorumlara yazsın. Bu arada oyun hakkındaki görüşlerinizden lütfen aşağı bırakın arkadaşlar. Şöyle bir tartışalım. Sizce nasıl olmuş? Bence efsane olmuş. Yani developer bu kadar iyi yapamaz. Şimdi burada hayır hayır hayır, ölmemem lazım. Daha yeni geldik. Tamam, fuse'u taktık. Asansör çalışıyor şu anda. Tekrar geri gidiyoruz. Okey. Geri geldik. Asansör. Çalış bakalım. Bu Granny'deki asansörün aynısı. Aa, düşüyoruz. Düştük. Öldük mü? Ölmedik. Farklı bir yere geldik bu sefer. Wow. Okey. Meşaleler var. Duvar yıkılmış. Kayalar düşmüş. Bu nedir abi? He, buraya bir şey getireceğiz. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum burada? Neyse. Şimdi bir şeyler bulmamız lazım. Nasıl yapacağız? Slendrina ne olur çıkma. Ekstradan can koysaymış keşke. Heh, rope bulduk. İp. İpimiz var. Tamam, iple şuraya bağlayacağız büyük ihtimalle. Getir. Tamam, bağlandı. Çalıştırdık.
Okey, içerideyiz. Ventledik. Buradan çıktık. Burada şeyler var. Oo, tuzaklar var oğlum. Wow. Burada bir anahtar bulduk. Burası Granny 5'in <laughs> mekanı mı acaba? Ayıptır sorması. Oo, bu arada Granny 5'e benzemiyor mu? Şu atmosfer. Resmen Granny 5 gibi. Şimdi anahtarımızı açtık. Burada bir küçük tuzağımız var. Tamam, geçtik, kolaydı. Bu kapı kilitli. Anahtar bulacağız. Burada tuzak var abi. Aa, burada kesin bir tuzak var. Mesela şuraya basmam. Abi orada kesin tuzak var. Evet bak, kuru kafa çıktı. Burada tuzak var. Biz anahtarı bulmamız gerekiyordu. Şansımıza ilk şeyden çıktı. Nice. O zaman açıyorum. Buradan aşağı. Tamam. Granny'nin galiba kanalizasyonuna geldik. Hayır hayır hayır. Hayır. Şaka yapıyor olmalısın. Bu ne abi? Aa, tek dokunuşta gitti la. <laughs> Ben de bundan korktum he. Kaçacaktım az daha. Bir dokunuşta gitti. Bu ne şimdi? Left mouse. 3 tane şey. Bir tane şifre. Burada bir şifre var. Ha. Okey. Kolaydı. Tamam. Bulmacalar da çok eğlenceli olmuş bu arada. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Hem zor değil hem de eğlenceli gibi. Ne yaptık? Anahtar bulduk. Anahtarı yine şansa buldum. Açıkçası. Burada zehir var. Burada zehir gazını şuradan. Tamam. Tekrar şeyi oraya verdik. Tamam, buradan oraya düşürdük. Zehir dağıldı. Mükemmeliz abi. Harika gidiyoruz. Burada böyle bir sopa bulduk. Metal sopa. Abi şaka mıyız? Al lan bunu. Al lan bunu. Al lan. Hayır ya. Zehire gittim ya. Benim hatam, benim hatam. Slenderman'ın annesiyle vs atıyoruz ya. Ya boş yapma. Hah. Ne oldu lan? Ne oldu? Artist. Az daha ölüyordum bu arada, şakasız. Tek canım kaldı. Aman diyeyim bak. O kadar ilerledik. Buradan Aa! Bu kim lan? Reis sen kimsin? Alexander. <gasps> Oğlum bu bir dakika. Granny 5'teki eleman değil mi bu? Evet. Help me. Bir dakika. Alexander biziz. Sen kimsin? Alicia la bu. <gasps> Oo, şimdi anlaşıldı. Gerçekten Granny 5'in arkadaşlar devamı. Oğlum ama çok tipsizsin. Bu ne ya? <laughs> Bu ne oğlum, bu ne? Burna bak. Neyse. Devam edelim. Aa, buradan bir şey çıkacak. Ne yapacağız? Aa. Bomba. Okey. Kaç abi kaç, patlayacak burası. Ne oldu? Aha, kaçıyoruz galiba. Boom. Boom. Yes be. Nasıl patlama animasyonu yapmışlar ha. Alicia'yı alıp arkadaşlar kaçıyoruz. Bakalım ne diyecek. Slendrina'nın mağarasından kaçmış bulunmaktayız. Arkamızdan gelecek büyük ihtimalle Slendrina. Dur bakayım. Aha. Bu kim lan? Bu kim oğlum? Mükemmel. Bu arada bayıldım. Gerçekten oyuna bayıldım arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar. Normal orijinal oyuna yine bir sürü eklenti koymuş fark ettiyseniz. Alicia'yı gördük. İnşallah bu tarz içerikler, bu tarz fan yapımları gelmeye devam eder arkadaşlar. Ben de bunlar geldikçe bu tarz içeriklerin videolarını çekmeye devam edeceğim. Sadece sizden tek ricam arkadaşlar, videolara beğeni atmanız. Beğeniler çok önemli. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyun hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara bırakabilirsiniz. İndirme linki açıklamada bulunuyor. Siz de oyunu hem mobilden veya bilgisayardan oynayabilirsiniz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.